Kum Saati'ne hepinize selamlar, sevgiler. Bugünkü kum saatimiz konusu müzik. Berlin'deki korolardan Eski Dostlar Korosu'nun çalışmalarına gittik ve yeni açılan sezonla ilgili Başkan Ergün Sivil'den bilgiler aldık. Daha sonra biz Hüdayi Erdem hocamla da söyleşi yapmıştık ama Umut'un getirdiği yeni yasaya göre artık tek söyleşilere yer veriyoruz. Hüdayi hocamdaki söyleşi de yarın yapacağız. Evet, Eski Dostlar Korosu yeni sezonu başlarken nelerle karşılaşıyor? Ergün Sivil'in beklentileri neler Sayın Başkan'ın? O konuyla ilgili bilgileri sizlere sunuyoruz şimdi. Evet, kum saati başlıyor. Berlin'de faaliyetlerini sürdüren korolar korona sonrasında ara vermişlerdi. Bunlardan Eski Dostlar Korosu da aynı öyleydi ama geçtiğimiz haftalarda koro çalışmalara başladı. Koronun başkanı Ergün Sivil'le birlikteyiz. Korona sonrasındaki başlamada nasıl oldu? Siz burayı vermiyorlardı aslında size çalışma yerinizi. Onlardan haber mi geldi?
Şimdi biz, burası bir yardım kuruluşuna ait bir yer. Tabii bunlar devletle bağlantılı oldukları için veya belediyelerle bağlantılı oldukları için yasal statüye uyarak çalışmalara izin veriyorlar. Bu korona yasalarını çıkaran veya uygulayanlar koro çalışmalarını belirli bir abstantlarla, kişiler yani sayılarla mesafeyi koruyarak çalışmalara izin verildi. Galiba 8. ayın ilk haftalarında falan bunlar karar alındı ama yazılı olarak onların eline geç geçeceği için bize dediler siz çalışmaya başlayabilirsiniz, sıkıntı yok ama işte mesafeleri koruyun, fazla iç içe olmamak, havalandırmak koşullarıyla. Zaten arkadaşlarımızın çoğu da biraz tedirgin oldukları için şimdi yani belirli bir tedirginlik var.
Onu soracaktım zaten yani.
Yine arkadaşlarımız da şu an tam çalışma, tam sayıyla çalışma yapamıyoruz. Eksikliklerimiz var. Arkadaşların çoğu, bazıları sağlık nedenlerinden, bazıları da korona tedirginliğinden dolayı gelmiyorlar şu anda. Ama ortalama 10 kişiyle her çalışmamızı şu anda ilerletiyoruz.
Peki çalışmayı ilerletiyorsunuz da adet olarak beklentiniz var mı? Yani büyük konser yapacağımız zaman şöyle 20 kişi olsak ya da 30 kişi olsak gibi bir düşünceye sahip misiniz?
Ya şu anda zaten bizim sayımız 10 kişi değil. Yani en azından bir 10 kişi daha şu anda gelmiyor. İşte sağlık nedenlerini bahane ederek, onları öne sürerek ve bizim normalde 2021'in Şubat 27'sinde konserimiz vardı.
Öne sürerek.
Biz bu konseri iptal ettik. Yani zamanı yetiştirebilirdik çalışmalarımıza başladığımız için ama yine de hem seyirci gelmemesi açısından hem de şu anki duruma göre biraz tehlike gördüğümüz için biz o diyalogta olduğumuz salonla bağlantı kurarak zamanı çok geriye atmak istedik. Sağ olsun onlar da bize iyi yaklaşımda bulundular ve yani 2021'in sonuna doğru konserimizi yine bir tarihi alarak şimdi beklemedeyiz.
Evet. Peki bu bizi izleyen vatandaşlarımıza yani koroya gelme açısından, teşvik açısından ne söylemek istersiniz? Yani bu böyle gidecek değil tabii ki. İnsanlarımız
Ya tabii ki müzikten aslında müziğin içinde olan arkadaşlarımız bunu bilir. Müzikten kopmak biraz zor. Yine de ama yeni, yani ilk defa bir müzik çalışmalarına, korolara katılmak isteyen arkadaşlarımız buyursunlar gelsinler. Burada bizim çalışma saatlerimizdeki oturuş düzenimizi veya hani nasıl çalışıyoruz bir baksınlar. Eğer kendileri açısından bir tedirginlik görüyorsalar korona korkusundan dolayı izleyip karar verebilirler. Yani şu anda dediğiniz gibi arkadaş sonra gösterebilir. Masalar ailece olanlar işte küçük bir masada eş olarak oturabiliyorlar.
yakın olanlar.
Yakın olanlar. Diğer yerde bayağı bir mesafe var. Şimdi oturmayı ona göre ayarlamaya çalışıyoruz. Kapımız devamlı açık. Havada yani çok soğuk değil, rahatsız etmiyor.
Evet.
Yani şu anda çalışmalarımızı ufaktan ufaktan yürütüyoruz. Tabii yani müziğe gönül veren, katılmak isteyen arkadaşlar her zaman bekleriz. Biz haftada 2 gün, pazar ve salı günleri Ottavistraße 46 numarada çalışmalarda bulunuyoruz. Koro şefimiz Kanuni Hüdayi Erdem devamlı bizimle beraber çalışmalara ve diğer saz arkadaşlarımızdan da gelenler oluyor. Yani biz normal bir düzende çalışıyoruz. Katılmak isteyenlere her zaman bekleriz.
Evet, siz şansınızı koro konserinden sonra Bekir Hoca'nın konseri oldu. Ondan sonra şey bitti. Korona geldi. Fatma ablamların korosu yapamadı.
Yani tabii ki biz buna biz atlattık diye sevinmiyoruz tabii ki ama tabii olmaması daha iyi olurdu. Bu korona olayı bütün camiayı etkiledi. Sırf yani sanat müziği adı altında değil, bütün etkinlikler, yani en azından tiyatroları etkiledi, düğün salonlarını etkiledi.
Bütün her şey. Salonlar.
En azından hepimiz biliyoruz Tiyatro 28 zor durumda kaldı. Buna diğer Tiyatro grupları da tabii zor durumda kalmıştır. Tabii o kendini sosyal medyada anlattığı için ismini verdim. Düğün salonları zor durumda. Korolar konser yapamadılar. Tabii biz konserlerle yaşıyoruz. Yani üye sayısıyla yaşamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bizim çok büyük bir gelirimiz yok. Bir de biz normal bir dernek ve gemeinnützig olduk.
Dernek.
Gemeinnützig olunca tabii en zor tarafı burada. Yıllık bilançolarını Finanzamt'a bildirmen lazım. Bütün geliri gideri anlatman lazım. Yani işte 3-5 kişinin aidatıyla yaşamaya çalışsan yaşayamazsın tabii ki. Konser çalışmaları olması lazım. Konserlerden sonra işte sponsorlar sağ olsun, şimdiye kadar bize destek veren bütün sponsorlarımıza teşekkür ederiz. Her zaman yanımızdalar. Yani çay kahve içmeye uğrasak bile nasıl yardımcı olabiliriz diye soran dostlarımız da var.
Ne söyleyeyim?
Sağ olsunlar. Yani sırf bizim koro için söylemiyorum bunu. Eski Dostlar Korosu için değil, bütün koroların herkesten bir desteğe ihtiyacı var. Maddi durum bugün iyi olabilir, yarın kötü olabilir arkadaşlarımız da. Onun için belirli bir parası bütçesinde olan arkadaşlarımız da bunu harcaması tabii ki ona göre şey oluyor. Yani eninde sonunda seyirciye ve sponsora ihtiyacımız var. Biz onlara müzik sunmaya çalışacağız. Arkadaşlarımız da bizi alkışlayarak, bilet alarak, içeri girerek maddi desteklerle bu çark böyle dönüyor yani.
Sen biliyor musun Ergün, bilmiyorum. Ergün dedim, sen dedim ama kusura bakma.
Yok, rica ederim.
Kültürel belli bir kapasitesi, yani ne bileyim, geliri olan firmaların belli bir yüzde bilmem tam o net biliyorum, kültürel faaliyetlere aktarılması gerekirmiş yani.
Ya şimdi bunu tabii ki az çok yani bir yolu vardır. Bunlara, oralara ulaşmak lazım. Şimdi biz daha küçük bir yeni olduğumuz için bunlara ulaşmak kendimi tabii ki.
Ama siz de kültür yapıyorsunuz yani.
Ya bunu bir de şey var yani Berlin'in neydi o, belediyelerin bir internet sayfası var. Orada derneklere, kültürel amaçlı derneklere yardım yerleri var. Ama bir proje hazırlayıp sunman lazım.
Aha.
Şimdi bu şeyle şu dönemde projeyi nasıl hazırlayacaksın? Yani 3 kişi bir araya toparlayamıyorsun. Korkularından insanlar gelemiyor. Yani bugün en basit küçük bir yerde bir etkinlik yapmaya çalışsak bilmiyorum. Yani bizim Türk insanlarında da bu sıkıntı çok. İşte yaşlardan dolayı dışarı bir yere çıksa dahi maskesiz çıkmıyor arkadaşlar. Bundan dolayı yani bir etkinlik yapsak, şimdi bir proje sunsak diyelim ki belediyeye, işte gelecek 3 ay sonra biz bir etkinlik yapacağız veya bir yerde şey, yani projenin adı neyse, ama seyirci olmadan veya bir şey yapmadan bu projeyi sunmanın da bir anlamı yok.
Anladım.
Yani devlet bağışlamıyor. Bir proje yaparsan sunacak. Karşılığında da onun şeylerin, masraflarının küvınıklarını isteyecek.
Eğer şey yap, okeylerse
Nereye ne yaptın diye.
aha.
Şu dönemde çok zor. Gerçekten zor. Yani sırf bizim için değil. Bunu başka bizden büyük gruplar dahi bir proje sunup devletten bir yardım almaya kalksalar da karşılığında bir şey yapman için seyirciyi toplaman lazım. Bir etkinlik yapman lazım. O da olmuyor. Yani elimiz kolumuz bağlı bekliyoruz.
Okey, zamana bıraktık her şeyi.
Her şey zamana, yani korona Ne çabuk yok olup giderse, <laughs> gülerek söylüyoruz şimdi.
Evet.
Bu da bir siyasi aslında.
Alışacağız ama.
Yani bunun da bir arkada bir siyasi planı var. Geçen girmiyorum yani şeyine.
Sakın onlara girmeyelim. <laughs> Çünkü bazıları yazıyor yani.
Şey için demiyorum. Yani bu da belirli bir zaman işte adamın birisi diyor ki işte zengin ülke 2021'in ortasında kurtulacak. Fakir ülke 2022'nin ortasında kurtulacak. Yani bunlar bunu nasıl planlıyorlar? Adamın ne doktorlukla ne sağlıkla alakası var. <laughs> Tepedeki bir insan bunu söyleyebiliyorsa demek ki planlı projeli bir şey yani.
Peki teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim sizleri burada görmekten.
Çalışmanıza başarılar dilerim.
Şahin arkadaşıma teşekkür ederim. Sana teşekkür ederim.
Şahin'e teşekkür ederiz. Estağfurullah. Evet, yayınımız devam edecek.
Onun için yani şeyi yapabilirsin, masaları en azından bir kısa gösterebilirsin.
Ya çalışma anında da çekeceğiz.
Yani o. Tamam.
Tamam, sonra çekeceğiz. <laughs> Evet, yayınımız devam ediyor.
Teşekkürler.
Bugünkü kum saatimiz bu kadardı. Yarın da koro şefi Hüdayi Erdem Hoca ile yaptığımız söyleşi ekranlara getireceğiz. Kum saati bitti.